Canlarım selam. 11. sınıf biricik öğrencilerim. Akademi serisinde kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Arkadaşlar fonksiyonlarda dönüşümler ünitesini bitirdik. Şimdi çok ara bir ünitedeyiz. Aslında bir kazanımlık bir şey. Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve kazanım listesinde de zaten 1-2 ders falan gözüküyor. İkinci dereceden denklem çözüm sistemleri. Aslında biz bunu 9. sınıfta ve 10. sınıfta ikinci dereceden denklemler ve 9. sınıftaki denklem sistemi çözümlerinde görmüştük. Hani iki bilinmeyen denklemler vardı ya, eksiyle çarpıyorduk, yok ediyorduk, birini buluyorduk, sonra diğerini buluyorduk. İşte bunun ikinci dereceden 10. sınıfta gördüğümüz ikinci dereceden denklemlerle birleştirilmiş versiyonunu göstereceğim şimdi size. Çok zor değil, merak etmeyin. Yani çok temel basit çözümleri var. Güzel bir şekilde yapacağız ve bitireceğiz arkadaşlar. Bu sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımında tek bir kazanım olarak böyle iki derslik bir küçük bir konu olarak gözüktüğü için bizde de tek bir videoda işlenecek. Ama tabii ki ben kesinlikle yazılıda buradan bir tane soru sorulacağını düşünüyorum. Çünkü ÖSYM'de her sene ya da iki senede bir bununla ilgili kesinlikle soru soruyor. Yani çok az yer kaplamasına rağmen çok önemli konulardan bir tanesi. O yüzden az olması itibariyle yapın, öğrenin, bitsin. Ben böyle bakarım olaya yani. Şimdi size ince ayrıntısına kadar ikinci dereceden denklem sistemlerini gösteriyorum. Buyurun efendim. Şimdi canlarım, bu ikinci dereceden denklem sistemleri nasıl çözülüyor? Hemen şöyle yakınlaşarak size göstereyim. Bildiğimiz yok etme metoduyla çözeceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim x kare eksi 2y kare eksi 6, hani yapıyorduk ya, x artı y eşittir 7 diyelim mesela. X eksi y de diyelim ki örnek atıyorum 5 olsun. Taraf tarafa topladığımız zaman 2 tane x eşittir. Hani bunlar gidiyordu ya, 12. 2x eşittir 12 ise x 6. X yerine 6 yazarsam 6 ile neyi toplarsam 7 yapar? 1'i. Demek ki y de 1. O zaman bu denklem sisteminin çözüm kümesi ÇK eşittir. Şöyle bir tane 6, bir tane 1 diyeceğim. Tabi bu birinci dereceden bir denklem olduğu için bunu tek bir sıralı ikili sağlayacak. Burada ikinci dereceden iki tane denklem olduğu için iki tane sıralı ikili, yani iki tane nokta çözümü olacak. Ama yine çözüm yöntemimiz buradaki çözüm yöntemleriyle hemen hemen aynı. Ne yapacağız? İşte ortak çözüm yapacağız falan filan. Mesela burada yok etme metodunu kullanalım. Ben bu ikisini taraf tarafa toplarsam canlarım ne olur? Burada x kare var. Burada eksi x kare var. X kare ile eksi x kare birbirini götürür. Eksi 2y kare ile y kareyi topladığım zaman ne çıkar? Eksi y kare çıkar. Eşittir. 2'den eksi 6 çıkarttığım zaman eksi 4 yapar. Eksi ile çarparsam y kare 4 yapar. Y kare 4 ise eğer bu iki türlüdür. Ya y eşittir 2'dir ya da y eşittir eksi 2'dir. Şimdi y eşittir 2 için bir tane x bulacağım. Bir de y eşittir eksi 2 için bir tane x bulacağım. Y eşittir 2'yi götürüp şu aşağıdaki denklemde, isterseniz siz yukarıda da yazabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Ben aşağıdaki denklemde x gördüğüm yere y gördüğüm yere götürüp 2 yazıyorum. Y yerine 2 yazarsam 4 eksi x kare eşittir 2 oluyor.
Bunu buraya, bunu buraya atarsam x kare eşittir 2 oluyor. X kare 2 ise x buradan bir kök 2 çıkıyor. Bir de x buradan eksi kök 2 çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Eğer y yerine eksi 2 yazarsanız yine çözüm olarak kök 2 ile eksi kök 2'yi bulursunuz. Çünkü eksi 2 yazdığınız zaman eksi 2'nin karesi yine 4 yapar. 4 eksi x kare eşittir 2'yi bulursunuz. Yani x eşittir eksi 2 için de y eşittir eksi 2 için de x'i bir kök 2 bulursunuz. Bir de eksi kök 2 bulursunuz. O zaman çözümleri yazalım. Ç, K yani çözüm kümesi. X eşittir kök 2 için y eşittir 2 çıkıyor. Bu bir çözümü. Sonra x eşittir kök 2 için bir de özür dilerim. Bir de x eşittir eksi kök 2 için y eşittir 2 çıkıyor. Başka bir çözümü. Sonra x eşittir kök 2 için y'si eksi 2 çıkıyor. Bu diğer çözümü. Bir de x eşittir eksi kök 2 için y eşittir eksi 2 çıkıyor. Yani bu denklemin toplamda 1, 2, 3, 4 tane çözümü varmış. Çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye sorsaydı ne diyecektik? 4 elemanlı bir çözümü vardır diyecektik. Anlaştık mı? Şimdi gel buraya. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Bak şimdi. Bazı böyle trikler var burada. Bunu bu tarafa attım şimdi bak. X kare eksi y kare eşittir 21. Hadi hatırla bakalım x kare eksi y kare nasıl açılıyordu? 2 kare farkıydı değil mi? X kare eksi y kare demek x eksi y çarpı x artı y demek. Bunların çarpımı kaça eşitmiş? 21'e. Soru bize bak bu eksi 3'ü karşı tarafa atarsan x eksi y'nin aslında 3 olduğunu vermiş. Yani götüreceğim x eksi y yerine 3'ü yazacağım. 3 ile neyi çarparsam 21'e eşit olur? 7'yi. Demek ki bu da 7 olacak. O zaman x eksi y'nin 3 olduğunu bir de x artı y'nin 7 olduğunu biliyorum. Şimdi biri eksi y, biri artı y. Uy, bayılırım böyle şeyleri. Taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığım zaman ahan da bununla ahan da bu gidiyor. X, x daha 2x geliyor. 2x eşittir 3 artı 7'den 10 sa x eşittir 5. 5 ile neyi toplarsam 7 yapar? 2'yi. Demek ki y eşittir 2. Bakın bir tane x bulduk, bir tane de y bulduk. Demek ki bu denklem sisteminin tek bir sıralı ikili çözümü var. Hemen buraya ç nokta k yani çözüm kümesi yazıyorum. Süslü parantezimi açıyorum. X önce x yazılır 5, sonra da y yazılır 2, yani 5,2 noktasıymış bu denklemin çözüm kümesi. Anlaştık mı? Peki. Bunların tabi geometrik anlamları da var ama bu sene 11. sınıfta onlara çok girmeyeceğiz. Denklem sistemlerinin çözüm kümesini bulunuz diyor. Denklem sisteminin. Şimdi bak şimdi. Burada y var, burada da y var. Burada da yerine koyma metodunu kullanalım. Bu 2x'i karşı tarafa atalım. Ne olur? Y eşittir eksi 2 tane x eksi 3 olur. Sonra aşağıdaki denklemde y gördüğüm yere eksi 2 tane x eksi 3'ü yazayım. Bu eşit olmalıdır. X kare eksi 9 tane x artı 9'a. Şimdi bu eksi 2x'i ve eksi 3'ü karşı tarafa yollayayım. O zaman x kare Eksi 2x'i artı 2x diye yolladım. Eksi 9 artı 2'den eksi 7x yaptı. Eksi 3'ü karşı tarafa yolladım. Artı 12 yaptı. Eşittir 0. İkinci dereceden bir denklem çıktı. Geçen seneki bilgilerinizi hatırlayın. Bunları nasıl çözülüyorduk? Çarpanlara ayırma yöntemiyle. Bunu x'e x diye ayırdım. Bunu eksi 3'e eksi 4 diye ayırdım. O zaman arkadaşlar bu denklem aslında x eksi 3 çarpı x eksi 4 diye çarpanlarına ayrıldı. Eşittir 0. Bir çarpımın sonucu 0'sa ya bir tanesi sıfırdır ya da diğeri sıfırdır ya da aynı anda ikisi de sıfırdır. Yani ya x eşittir 3'tür ya da x eşittir 4'tür ya da ikisi de aynı anda sağlanır. Dolayısıyla bu denklemin çözüm kümesi yani ÇK'sı eşittir 3 4 değil bak. X eşittir 3 için bir tane y değeri bulacağım. X eşittir 4 için de bir tane y değeri bulacağım. Nerede bulacağım? Kardeşim y eşittir eksi 2, eksi 2x eksi 3 değil miydi? Tabii ki orada yerine yazacaksın yani tabii en mantıklı olarak. 3'ü yerine yazdım. Eksi 6, eksi 3 daha y eşittir eksi 9. 4'ü yerine yazdım. Eksi 8, 3, eksi 3 daha eksi 11. Yani x 3 için y'miz eksi 9 çıkıyor. Bu bizim bir çözümümüz. Virgül. X eşittir 4 için de y'miz eksi 11 çıkıyor. Bu da bizim diğer çözümümüz. Süslü parantezi kapattık. Bu denklemin kaç çözümü varmış? 1, 2 tane çözümü varmış. Anlaştık mı? Bu da yerine koyma metodu. Yok etme de gösterdik. Çarpanlara ayırma da gösterdik. Yerine koyma da gösterdik. Şimdi buraya geldik. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Arkadaşlar bakın bu çarpanlarına ayrılabilen bir ifade aslında. Burayı x'e x diye, burayı da artı 3 tane y'ye eksi y diye ayırsam. 3xy eksi xy artı 2xy ortayı verdi. Demek ki orası x eksi y çarpı x artı 3y diye çarpanlarına ne yapılabiliyormuş? Ayrılabiliyormuş. Bunun sonucu kaça eşit? 24'e. Şu eksi 6'yı karşı tarafa atarsak aslında x artı 3y'yi bu soru bana vermiş. Kaç vermiş? 6 vermiş. Yani burası kaçmış? 6. Ne ile 6'yı çarparsam 24 olur? 4'ü. O zaman burası da 4. Alt alta yazalım şimdi. X artı 3y'nin kaç olduğunu biliyoruz? 6 olduğunu biliyoruz. X eksi y'nin kaç olduğunu biliyoruz? 4. Şimdi ben x'leri götüreceğim. Aşağıyı eksiyle çarpıyorum bak. Çarptım eksiyle. Eksi artı eksi oldu. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığım zaman x'ler birbirini götürdü. 3y y da 4y yaptı. 6'dan 4 çıktı 2 yaptı. Y eşittir 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi herhangi bir denklemde şurada yerine yazalım. X artı 3 çarpı 1 bölü 2 3 bölü 2 eşittir 6 yaptı. 3 bölü 2'yi karşı tarafa attığım zaman da x 6 eksi 3 bölü 2 çıktı. Yani 12'den 3 çıkartırsam 9 bölü 2 yapar. X'i de y'yi de bulduk. O zaman bu denklemin çözüm kümesini artık yazabiliriz. Çözüm kümesi eşittir. Süslüyü açtım. X eşittir 9 bölü 2 değeri için y'miz 1 bölü 2 çıkıyor. 9 bölü 2'ye 1 bölü 2 noktası sağlar. Bir tane çözümü varmış denklemin. Tamam mı? Bak bir çözüm, iki çözüm, Bir çözüm, 4 çözüm, yani 3 çözüm çıkabilir bazen. Hiç belli olmaz. Şimdi 4'ü de yaptık. 5 ile devam ediyoruz. X ve Y pozitif gerçek sayılar olmak üzere. Bazen sorunun başında böyle şeyler söyler. Sorunun içerisinde kullanırız bunları. X ve Y pozitif gerçek sayılar olmak üzere bir şeyler vermiş. X çarpı Y çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada 2y kare var. Burada eksi 2y kare var. Ben bu aşağıdaki denklemi 2 ile komple çarpıp bu iki denklemi taraf tarafa toplarsam y'lerden kurtulurum. Eksi 2y artı 2y birbirine götürür. X kare 3 kere 2'den 6x kare de burada. X kare artı 6x kareden 7 tane x kare yapar. Eşittir. 2 kere 2 4, 3 ile de toplarsam 7 yapar. 7'ler birbirini götürdüğü zaman x kare eşittir 1 yapar. X kare 1 ise x ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Ama sorunun başında x pozitif gerçek sayı dediği için eksi 1'i alamam. Demek ki x'imiz kaçmış? 1'miş. Şimdi ya üstteki denklemde ya da alttaki denklemde hiç fark etmez. X gördüğünüz yere 1 yazarak y'yi bulacaksınız. Ben üsttekinde yazıyorum. X yerine 1 yazdım. 1 artı 2 tane y kare eşittir 3 yaptı. 1'i karşı tarafa attığım zaman 2 tane y kare eşittir 2 yaptı. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman y kare eşittir 1 yaptı. Y kare 1 ise y eşittir ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Ama y de pozitif gerçek sayı olduğu için y de eksi 1 olamaz. O zaman y de artı 1'dir. X de 1'miş, y de 1'miş. O zaman bunların çarpımı 1 çarpı 1'den kaç yapacaktır canlarım? 1 yapacaktır. Tamam mı? Mesela bu soru nasıldı? Zor muydu? Kolay mıydı? Bu sorunun tıpkısının aynısı 2022 AYT'de çıktı. Bak AYT sorusu ama zor mu? Bence zor değil. Denklem sisteminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye soruyor. Şimdi yine yerine koymayla yapabilir miyiz? Bir bakalım. Şöyle diyelim bakın, x kare eksi xy artı 2 tane y kare eşittir 4'e. Çarpanlarına ayrılır mı? X'e x diye ayırayım. Ayrılmaz değil mi? Eksi 2y'ye eksi y yapsam eksi 3y yapar. Çarpanlarına ayrılmıyor. Hiçbir şekilde ayrılmıyor. Eksi 2y'ye eksi y olmaz. Artı 2y'ye 2y olmaz. Ortayı hiçbir şekilde vermez. Çarpanlarına ayrılmıyor. O zaman çarpanlarını ayırma metoduyla yapamayacağız bu soruyu. Yerine koymayla yaparız. Uzun sürer mi? Bir bakmak lazım. X artı 3 eşittir 2y diyor. Hadi gelin x gördüğümüz yere şöyle x gördüğümüz yere 2y eksi 3'ü yapıştırıverelim. X kare diyor. Yani 2y eksi 3'ün karesi. Bunu bu tarafa attım bu arada. Yani birincinin karesi 4 tane y kare. Çarpımlarının 2 katı eksi 12 tane y. Eksi 6y çarpımları 2 katı eksi 12y. İkincinin karesi de artı 9 yaptı. Bir tane artı 2y karemiz var fazladan. Bir de eksi x ile 2y eksi 3. Yani x yerine 2y eksi 3 yazarsam 2y eksi 3'ün eksilisiyle y'yi çarpacağım. 2y kare bir de eksi var eksi 2y kare. Eksi 3y bir de eksi var artı 6y yaptı. Artı 3y yaptı, özür dilerim. Artı 3y de buradan yaptı. Bunun sonucu kaça eşitmiş? 4'e eşitmiş. Şimdi zaten şunlar gitti. 2y kare ile eksi 2y kare. Ne geldi? 4 tane y kare geldi.
Eksi 12 3 ile toplandığı zaman eksi 9 tane y geldi. Bunu da bu tarafa atarsam bir de artı 5 geldi. Eşittir 0'a. Peki. Ne yaparız? 4y'ye y diye ayırırız. Bunu da eksi 5'e eksi 1 diye ayırırız. Eksi 4y eksi 5y daha eksi 9y'yi verir. Demek ki burası y eksi 1 çarpı 4 tane y eksi 5 diye çarpanlarına ayrılıyormuş. Eşittir 0'a. Buradan y eşittir 1 için bir değer. Buradan da y eşittir 5 bölü 4 değeri gelir. Arkadaşlar y eşittir 1'i götürüp yerine yazdığınızda bir tane x değeri bulursunuz. Ne olduğu çok önemli değil. Çünkü adam soruda size çözüm kümesi kaç elemanlıdır demiş. O elemanlar nedir diye sormamış. X eşittir 5 bölü 4 için de bir değer bulursunuz. Sadece bu değerlerin birbirinden farklı olduğunu görün. 1 yazarsanız x yerine karşı tarafa attınız 2 eşittir 4'ten y eşittir buradan, pardon özür dilerim, y yerine 1 yazıyormuşum. 2 eksi 3'ten x'imiz eksi 1 gelir burada. 5 bölü 4 yazarsam 2 çarpı 5 bölü 4 5 bölü 2 eksi 3 buradan da başka bir değer geliyor. Yani birden farklı bir değer geliyor. Zaten aynı değer gelse de fark etmez. Çünkü y'ler farklı. Dolayısıyla bir tane çözüm buradan gelecek. Bir tane çözüm de buradan gelecek. Toplamda çözüm kümesi 2 elemanlı diyebiliriz. Tamam mı? Güzel. Bak bunu da hallettik şimdi. İndim bir aşağıya. Oo, bana bir tane çember vermiş. Çember denklemiymiş bu. Bu çemberle aşağıdaki doğru kaç noktada kesişir demiş. Çemberleri 10. sınıftan hatırlıyorsunuz. Nasıldı? Mesela bu merkezi 1'e eksi 4 olan, yarıçapı da kök 27 olan çember. Tamam. Bunlar kaç noktada kesişirler? Arkadaşlar iki tane grafiğin, iki tane ifadenin, iki tane fonksiyonun kesişimlerini bulmak için onların y'lerini eşitleme, yani o denklemleri ortak çözme yapıyorduk. Dolayısıyla ben şöyle yapacağım. Bu y'yi öbür tarafa attım. X eşittir y artı 3 dedim. X gördüğüm yere götürüp y artı 3 yazıyorum. X yerine y artı 3 yazarsam ne olur arkadaşlar? Y artı 3 eksi 1'den y artı 2'nin karesi yapar. Y artı 2'nin parantez karesi. Y, burası da y artı 4 artı y artı 4'ün parantez karesi eşittir kaç olur? 27'ye. Sonra açarız bunu. Y kare artı 4 tane y artı 4. Yanındakini açarız. Y kare artı 8 tane y artı 16. Bir de eksi 27'yi bu tarafa atarız. Eşittir 0. Buradan 2 tane y kare artı 4 artı 8'den 12 tane y. Bir de 16'dan 27'yi çıkarttığım zaman kaç yapıyor arkadaşlar? Eksi 11 gelir. Eksi 11 eşittir 0 gelir. Ondan sonra buraya bakarız. Deriz ki kardeşim buradan çarpanlara ayırma yapabiliyor muyuz? Doğru yaptık değil mi? 4y artı 4 çarpı 8y artı 16 eşittir 27. X eşittir y artı 3. Buraya y artı 3 yazarsam y artı 3 eksi 1'den y artı 2'nin karesi, tamam. Hiçbir problem yok. Şimdi çarpanlarını ayıramayız bunu. 2y'ye y diye ayırsak, buraya eksi 11'e 1 diye ayırsak eksi 9 falan yapar. Çarpı 12'yi bulamayız yani.
Peki geçen seneyi hatırlayın. İkinci dereceden denklemlerde çarpanlarını ayıramadığımız zaman neden şüpheleniyorduk? Delta'dan. Belki de bu denklemin kökü yoktur. Deltasına bakalım hemen. Kökü yoksa kesişmezler çünkü. Delta b kare yani 144. B kare dediğim y'nin katsayısının karesi. Eksi 4 çarpı 2 çarpı 2 çarpı eksi 11 geldi. Burası arkadaşlar artı 88 yapar. Yani bu ifade kesinlikle sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla bu denklemin iki tane kökü vardır. Köklerden bir tanesi y1 diye bir köktür. Köklerden diğeri de y2 diye bir köktür. Bunlar birbirinden farklıdır. Y1'i götürüp yerine yazarsanız bir tane x değeri bulursunuz. Y2'yi götürüp yerine yazarsanız bir tane x değeri bulursunuz. Yani arkadaşlar kesişim noktalarından bir tanesi budur. Kesişim noktalarından bir tanesi budur. Yani iki noktada kesişirler. Tamam mı? Şimdi bunu geometrik olarak şöyle de görebilirdik aslında. Çemberi hatırlıyorsak. Şimdi 1'e eksi 4 noktası ne demek? 1 şurası olsun, eksi 4 de şurası olsun. Mesela şurası 1'e eksi 4 noktası burası, tamam mı? Merkezi bu olan bir çember çizeceğim. Şöyle bir çember çizeyim. Merkezi orası. Şöyle. Şöyle bir çember çizdim. Merkezi şöyle, merkezi M diyelim buraya. 1'e eksi 4. Yarıçapı da kaç birim arkadaşlar? 3 kök 3 mü? Kök 27 yani 3 kök 3. Şöyle şunu da şuraya şöyle getirelim. Ne yazalım buraya da? 3 kök 3 yazalım. Şimdi x eşittir y eksi şunu bu eksi y'yi bu tarafa, 3'ü de bu tarafa atarsam y eşittir x eksi 3 doğrusu aslında bu. X'ine 0 yazarsak y'yi eksi 3'te kesiyor. Eksi 3 burası. Y'ye 0 yazarsam x'i 3'te kesiyor. 3 de şurası. Zaten bu doğru da şöyle bir doğru bakın. Kaç noktada kesiştikleri belli oldu. Gördünüz mü? 1 bu noktada kesiştiler. 2 bu noktada kesiştiler. 2 kesiştiği noktayı da geometrik olarak da sağlatabilirdiniz ve görebilirdiniz. İkinci dereceden denklem sistemleri ve çözümleri bu kadar arkadaşlar. Kesin sınavınızda bir tane bence ya 1, 2, 4 ya da 6 gibi ya da 5 gibi. Yani şu 2 ile 7 gibi değil de daha çok 1, 3, 4, 5, 6 bunun gibi bir soru sınavda karşınıza çıkacak. Çatırt diye yapın bence. Ha, bununla ilgili biraz pratik yapmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkindeki 11. sınıf klasöründe bunun ödev PDF'i de var. Oradan da ödevlerinizi yapıp hatta ve hatta ödevlerinizi yaptıktan sonra o yine klasörün içindeki ödev çözümünden de kontrollerinizi yapabilirsiniz. Biz denklem sistemlerini bitirdik. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki videodan itibaren ikinci dereceden eşitsizliklerin çözümlerine geçiyoruz. Çok önemlidir. Bayağı bir sürecek yani sanırım 7 video, 6 video ya da 7 video kadar sürecek. Orada biraz işimiz olacak. Güzel güzel onu da bitirdikten sonra matematik için sadece bu sene bir ünitemiz kalacak, olasılık dışındakileri de bitirmiş olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste eşitsizlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, seviyorum.